Kulina!
Kulina, Yüce Kulina.
Aa, ne oldu ya ayol? Tam uykumun en güzel yerinde.
Kulina kalk lütfen.
Ay uykumu iyi alamazsam sonra cildim çok solgun görünüyor.
Ama bu çok önemli Yüce Kulina.
Üf, tamam, tamam, tamam. Ne oldu söyleyin bakalım.
Bunu gelip kendi gözlerinizle görmelisiniz Kulina. Gerçekten çok acayip şeyler oldu.
Umarım öyledir. Yoksa beni uykumdan uyandırdığınız için elimden çekeceğiniz var. Bak ona göre.
Bunu gördüğünüzde bize hak vereceksiniz. Çok ama çok ilginç bir şey.
Hı hı.
Ay söyleseniz ayol. Yoksa uzaylılar mı geldi? Ha? Ha ha. <laughs> Hazırım işte. Görelim bakalım neymiş bu kadar önemli olan şey. Ha?
Ne kadar güzel, çok güzel.
Çok güzel, şirin.
Aa çekilin bakayım ben de göreyim. Aa bu da nereden çıktı? Gerçek bir çiçek değil mi bu?
Evet Yüce Kulina.
Çok tuhaf. Nereden çıktı bu?
İlk ben gördüm Kulina. Burada böylece duruyordu.
Ama nasıl buraya gelmiş?
<laughs> Merhaba Kulina. Senin için dünyadan getirdiğim çiçeği beğendin mi?
Çok güzel.
Bunu bir özür hediyesi olarak kabul etmeni isterim.
Ah çok naziksin Şoker.
Biliyorum Yüce Kulina. Seni çok üzdüm ama bunu kabul edersen çok mutlu olacağım Kulina.
Gerçek bir çiçek ne kadar güzel değil mi?
Ay Şoker bu çiçeğin adı ne?
<laughs> Şoker merdiveni. <laughs>
Ay çok güzel. Hemen bunu odama götüreceğim Şoker. Hiç gerçek çiçeğim olmamıştı. Buna her gün su da vermek gerekiyor öyle değil mi?
Evet. <laughs>
Ay verin çiçeğimi.
Buyurun Yüce Kulina.
Ah, ah, ne kadar da mutluyum.
Hadi bir daha gerçek çiçeği.
Götür tabii. Odana götür. Bol bol da sula. Ver de çabuk büyüsün çiçeği.
Rica ederim Şakir Bey, üzerime gelmeyin. Sizin yöntemlerinizin hiçbir işe yaramadığını defalarca gördük, öyle değil mi?
Simge Hanım. Beni dinlemeden peşin karar veriyorsunuz ama.
Sizi defalarca dinledim, o yüzden...
Bakın Simge Hanım. Bir dakika, sadece bir dakika.
Peki dinliyorum, buyurun. Ancak çok işim var, lütfen çabuk söyleyin.
Numan Boysan adı size neyi ifade ediyor?
Şu dünyaca ünlü Numan Boysan mı?
Ta kendisi. İş adamı olan. Yurt dışından yeni döndü ve burada önemli bir yatırım yapacak. Kendine ortak olması için bir şirket arayışı içinde desem.
Bunun benimle ne ilgisi var?
Ortak bir tanıdığımız aracılığı ile kendisine bu şirketi salık verdim. Oldukça sıcak bakmış. Bugün sizi arayacak. Size haber vermeden böyle bir girişimde bulunduğum için umarım bana kızmadınız.
Kızmak mı? Tabii kızmadım ama... Tabii tüm bunları ciddiye almamı beklemiyorsunuz herhalde. Bir dakika. Alo? Evet, Simge Soysert benim.
<gasps> Numan Bey, efendim? Aa, buyurun Numan Bey, tabii ne demek, tabii bekliyoruz. <laughs> Tabii. <laughs> Hay hay, iyi günler. Ay o aradı, Numan Boysan beni aradı, inanamıyorum. Ay hemen bu müjdeyi Hakan'a vermeliyim. <laughs>
<laughs> Bu kadın benim işimi ne kadar da kolaylaştırıyor ya. <laughs>
Merhaba.
Merhaba hanımefendi.
Ne şeker bir adam bu ya. <laughs>
Boysan, Hakan'cığım Numan Boysan diyorum. Neden anlamıyorsun? Hayatımızın şansı bu. Hı? Hı?
Dur bir dakika Simgecim, nefes al. Şöyle otur. Yani ben gerçekten bir şey anlamadım. Bu kadar kolay mı canım bu işler? Biz o kadar büyük bir şirket değiliz ki.
Ama sen bu kadar korkak davrandığın müddetçe büyüyemeyeceğiz ki şekerim.
İyi de adam dünya devi. Neden bizimle ortak olmak istesin ki? Yani bana pek de mantıklı gelmiyor. Biri bizimle dalga geçiyor olmasın? Sen Numan Bey'in gerçekten kendisinin aradığından eminsin değil mi?
Ay Hakan, tabii ki eminim.
İyi de Simge, bu çok önemli bir karar. Bak canım, bu gibi adamlar bizim gibi kaç tane şirketi yiyor biliyor musun? Yani bu çok iyi bir şey gibi görünse de bizim için çok büyük bir risk olabilir.
Ama öbür türlü de ne uzuyoruz ne kısalıyoruz Hakan'cığım yani. Risk almamızın zamanı gelmedi mi sence?
Bilemiyorum. Çok şükür işlerimiz gayet yolunda. Şimdi eğer tüm birikimimizi bu ortaklığa yatırırsak...
Hakan, lütfen tepmeyelim, lütfen. Hı? Ne olur.
Merhaba. Nasıl acıyor ya?
Durup dururken ata binmeye kalkarsan böyle olur işte.
Attan düşüşümü bir görseydiniz içiniz acırdı vallahi.
Bu da sana ders olsun Şef Volkan.
Ya ne oluyor sana Simge ya? Bir oh olsun demediğin kaldı ha.
Onun tavrı bana.
Sana mı? Ne oldu ki?
Simge bizim için Numan Boysan'la bir ortaklık ayarlamış.
Şu bildiğimiz Numan Boysanlı mı?
Ta kendisi.
Hı hı.
Ama Hakan Bey bu ortaklığa yanaşmıyor.
Hakan?
Aman Volkan, bir de sen başlama ya.
Hı.
Talih kuşu başımıza kondu. Hakan elinin tersiyle itiyor. Ama buna asla izin vermeyeceğim.
Ya bu gerçekten de çok büyük bir fırsat. Ya Hakan Bey neden böyle yapıyor ben bir türlü anlamıyorum yani.
Ay neden olacak? Korkaklığından. Oysa bu iş olduktan sonra servetini 2'ye hatta 3'e katlayacak.
Önce muazzam bir düğün. Sonra hemen evi değiştirmeli. Daha büyük, şöyle yüzme havuzu falan olan bir ev istiyorum.
Ay Hakan Bey inşallah bu işe evet der.
Onu ikna etmek için her şeyi yapacağım.
Ay Simge. Benim de maaşıma zam gelir o zaman değil mi?
Aman Merve, dereyi görmeden paçaları sıvama hemen.
Pardon.
Alo? Ah, <laughs> ay merhaba Numan Beyciğim. Saygılar efendim. Aa, evet efendim. <laughs> Hakan Bey teklifinizi değerlendiriyor. Aa, evet. Evet anlıyorum. Aa, tabii, tabii tabii hiç merak etmeyin. <laughs> Aa, siz bu işi oldu bilin efendim. <laughs> Teşekkürler.
Ne dedi ne dedi?
Ne diyecek? Derhal kararınızı bildirin. Bu teklife atlayacak 1000 tane şirket var dedi. Of Hakan, of ya.
Adam haklı, ben ne diyeyim?
Ay. Çok korkuyorum. Bu çiçek nasıl da büyümüş böyle. Kulina! Kulina! Tüm oyuncaklar ülkesi derin bir uykuda adeta. İnanılmaz bir şey bu. Yüce Kulina! Kulina! Neler oluyor anlamadım.
Gorfo.
Aa, aa.
Yardım et Gorfo.
Uyan Kulina.
Gözümü açamıyorum. Uyumaktan kendimi alamıyorum.
Aa. İyi de Kulina, ben ne yapabilirim ki? Bana bir yol göster lütfen.
Nana, Nana'ya ulaşmalıyız.
İyi ama nasıl? Ben dünyaya gidemiyorum ki.
Kütüphaneye git. 13.
Ha!
rafta bir iksir olacak.
Ha, çok güzel.
Onu içersen dünyaya gidebilirsin.
Gerçekten mi? Yaşasın! Nihayet ben de dünyaya gideceğim.
Hadi oyalanma Gorfo.
Tamam tamam.
Gücüm kalmadı.
Kulina! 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 Yine uykuya daldı. Hay aksi. Neyse hemen kütüphaneye gideyim bari. Ey dünya bekle. Ben geliyorum. Da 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 da. Da da da.